Ha, apşu! İyi ki geldim buraya. Gerçekten çok güzel bir motosiklet. Bineyim bakalım. Gitmiyor bu. Niye gitmiyor ya bu? Ha, doğru, benzin yok ya. Benzin olmadığı için gitmeyebilir. O burada dursun. Buranın sahibi var mı acaba? Ya da yok burada. Ha? Burada bir tane araba var. Arabaya gidelim mi? Gidelim gidelim. Ha? Galiba arabanın sahibi orada. Neyse gidelim bakalım bu kimmiş?
A few moments later.
Zengin fakir çıkın lan dışarı. Bu ev benim olacak. Bu şehir benim olacak. Buralara ışıklı mışıklı evler yaptıracağım. Buralarda takılacağız, eğleneceğiz biz. Burayı size yar etmeyeceğim. Zengin fakir çıkın. Polat Alemdar bozuntusu sen de çık, seni de öldüreceğim. Böyle vuracağım kafanıza, böyle vuracağım kırbacı. Gelin lan buraya. Allah, ne yapacağız şimdi ya? John Wick tekrardan geldi, intikam almak için geldi galiba. Şunun tipine bakın ya. Of of. Bu şehri bize yar etmeyecek galiba. Ha, Polat abi vardı burada. Polat abi icabına bakar. Polat abi, Polat abi nereye gittin ya? Kaçtın mı buradan? Of, Allah kahretmesin. Polat abi bile, Polat Alemdar bile bizi sattı. Fakir, fakir. Buradan kaçmamız lazım yoksa John Wick bizi öldürecek.
İyi yırttık iyi. Kaçmamız iyi oldu ya. Ulan bu zenginle fakir için onların uğruna John Wick'le kavga eder miyim ben? Paçayı iyi yırttık. Şu köprüden de gidelim de arkamızda bir iz bırakmadan buradan çekip gidelim.
Ulan John Wick bozuntusu, sen şimdi görürsün. Cebimden öyle bir kılıç çıkaracağım ki o kılıçla seni deşeceğim ulan, deşeceğim. Ama seni deşmeden önce arabanı bir parçalayayım da aklın başına gelsin. Şöyle arabana vurayım da aklın başına gelsin. Heh. İşte arabanı böyle paramparça ederim. Gel lan buraya. Sen misin bana yan bakan? Terbiyesiz. Gel sen gel. Seni öldüreceğim.
Run.
Ah, vurma bana, vurma. Ya bu çok iyi vuruyor ya. Lanet olmasın, bu beni öldürecek. Aa, bu beni öldürecek. İlk başta ben bunu vurmam lazım. Gel buraya gel. Gel buraya. Öldüreceğim seni pislik herif. O kadar güçlüymüş ki ya. Buna bakın arkadaşlar. Bunu ben bile öldüremiyorum. Lanet olmasın, lanet olmasın. Hangimiz öldüreceğiz? Aa!
Öldürdün beni bebek surat. Göreceksin öteki dünyada.
İşte böyle öldürürüm seni. Terbiyesiz adam. Ruhun şad olmasın. Ruhun haram zıkkım olsun sana. Neyse. Hadi zengin ve fakiri kurtaralım. Zengin fakir, ben bebek yüz. Sizi kurtarmaya geldim.
Of ya, ne güzel banyo yapacaktım. Ya bu John Wick bozuntusunu keşke biri öldürse.
Zengin fakir. Hadi kalkın, ben John Wick'i öldürdüm. Sizle tanışmak istiyorum. Bu dünyayı güzelleştirebiliriz.
Ha, bu ses de kimin ya?
Sen kimsin? Senin burada ne işin var ya? Oğlum bunun tipi çok değişik. Normal bir insan gibi ama bebek gibi yüzü var. Zaten adı da bebek yüz. Sen kimsin? Niye ses vermiyor bu ya? Hemen aşağı inmem lazım. Zengin abi. Abicim dışarıda birisi var. John Wick'i öldürmüş. Aynen kardeşim ya. Burada da Polat abi oturuyordu, bir anda gitmiş. Galiba o da bizi sattı. Tamam abi tamam. Hadi gel gidelim. Ama biraz tedbirli olmamız lazım ya. Sen kimsin bebek yüz? Adın ne senin?
Benim adım falan yok. Ben sadece bebek yüzüm. Yani ben saçma saçma hareketler yaparım. İyi insanlara yardım ederim. Kötülerin de hakkını bildiririm yani ona göre. Sizi de burada muhtaç gördüm, o yüzden buradaki John Wick bozuntusunu öldürdüm. Kusura bakmayın, isterseniz yani rahatsızsanız gidebilirim ben. <laughs> Of ya, ben de çok korkmuştum.
Yok yok gitme.
Git diyeceksin sanmıştım. İçeri girebilir miyim fakir? Bir mahsur yoktur umarım.
Tabii ki de girebilirsin, gel buyur.
Eyvallah başkan, sağ ol. Oo zengin, nasılsın abicim, iyi misin?
Ben senin nereden abin oluyorum lan? Sen kimsin? Seni tanımıyorum. Ayrıca tipin çok komik. <laughs> Ama neyse, bizi kurtardığın için seninle dalga geçmeyeceğim. Zengin abi yine öyle deme ya. Yine de bize yardım etti. Çok tatlı. Şunun tipine baksanıza. <laughs> Neyse ben kapıyı kapatayım da fazla içeri soğuk girmesin. Ya isterseniz haberleri açalım ya. Trump galiba bir konuşma yapacakmış. Trump belki de bize para verebilir.
Ne? Gerçekten para verebilir mi bize? Eğer para verirse bu şehri çok güzel yaparız ya.
Hop şş, bebek surat, sana ne oluyor ya? Bizim şehrimiz burası. Bizi kurtardın diye bu şehri satın alacağını mı düşündün?
Tamam zengin abi tamam, kusura bakma. Zaten herkes benimle <laughs> dalga geçiyor. Bir de sen geç.
Ya zengin abi ne yapıyorsun ya? Herkes zaten onunla dalga geçiyormuş. Bir de biz dalga geçmeyelim. Hem bizi kurtardı, baksanıza şunun tipine.
<laughs> Hiç kimse beni sevmiyor. Hiç kimse benimle beraber arkadaşlık kurmuyor.
Tamam tamam ya. Bebek surat. Tamam, kusura bakma. Ya bir daha olmaz yani, böyle bir şey yapmam. Fakir sen de bir şey desene. Tamam bebek yüz tamam. Artık sen de bizim bir kardeşimizsin. Lütfen başını kaldır.
<laughs> Gerçekten mi? Gerçekten artık sizin kardeşiniz miyim? Yaşasın be, yaşasın. Zengin ve fakirle kardeş oldum arkadaşlar. Yaşasın, yaşasın. Fakir abi en son Trump'tan konuşuyordu. İsterseniz televizyonu açalım da televizyonu izleyelim.
Evet saygıdeğer insanlar ve beni dinleyenler. Türkiye ve Amerika kardeşliğine hepiniz hoş geldiniz. Size çok iyi bir sürprizim var. Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye'deki çocukları ve bütün insanları çok seviyorum. O yüzden yeni bir karar aldım. Şehirleri küçük olan veyahut da kasabaları küçük olan bütün insanların kasabalarına tam tamına 100.000 TL yardımda bulunacağım. Tek yapmaları gereken benim yanıma uğramaları. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.
Zengin abi, bu çok güzel bir haber ya. Duydun mu haberi? Evet fakir, evet duydum. Gerçekten çok güzelmiş. Hemen Trump'ın yanına gitmemiz lazım. Acil ondan 100.000 TL'yi almamız lazım. Arkadaşlar, siz de videoyu beğenip kanala abone olup Trump'ın yanına gidelim mi yoksa gitmeyelim mi belirtin. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve Trump'ın sözlerini duyduysanız bir yazın.
Yaşasın zengin ve fakir abi, yaşasın. Hepimiz kurtulacağız. Hadi zengin ve fakir abi. Hemen Trump'ın yanına gidelim ve paralar alalım ve bu şehri çok güzel yapalım. Gerçekten Trump'tan sonra o parayı aldıktan sonra çok güzel şeyler yapacağız buraya. Arkadaşlar, siz de yorumlarda belirtin, tamam mı? Bu dünyaya neler yapmamızı istiyorsunuz? Yani bu şehre neler yapalım? Yorumlarda belirtin. Videoyu beğenin ve kanala abone olun. Yorumlarda da beni sevdiğinizi, Among Us mı yoksa PUBG mi daha güzel, onları da söyleyin. Yorumlara yazın hangisini seviyorsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
A few moments later.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Heye kardeş gel gidek.